O zaman hadi, hadi hemencik gidelim.
İşte benim kızım. Hadi gel bakalım hemen eşyalarını toparlayalım.
Zaten hiç dağıtmamıştı ki valizimi.
Aa, siz acaba akıllı bıdık mısınız küçük hanımefendi?
Galiba biraz.
Galiba biraz. Önce üzerini değiştirelim. Anneciğim, şimdi beni iyi dinle, tamam mı? Bizim buradan çıkmamız kolay olmayabilir. Ama biz bu kapıdan dışarı çıktığımızda neyle karşılaşırsak karşılaşalım, sen benim güçlü kızımsın. Unutma bunu sakın.
Hı hı, tamam.
Babam, iyi misin? Bu ne?
Gidiyoruz biz.
Babam, halanla biraz odanda bekler misin? Annenle biraz konuşmam lazım.
Ben annemle gitmek istiyorum.
Zehra, Melek'i odasına götür.
Halacığım, hadi gel biz biraz odada duralım, tamam mı?
Anne ama.
Tamam anneciğim, hadi sen geç içeri. Biz de babanla biraz konuşalım.
Tamam.
Gel buraya.
Sen hangi cüretle beni gerdek odana sokarsın?
Lan ne gerdeği? Neyin gerdeği? Bak düğünüm basıyorsun. Kızımı önüme atıyorsun, sonra da kızımı almaya kalkıyorsun. Senin derdin ne kadın?
Benim tek derdim kızım. Ne olur bırak gidelim. <laughs> Lütfen.
Kızım burada kalıyor. Sen gidiyorsun.
Yine kitlenecek, yine susacak. Sancar lütfen.
Bir daha öyle bir şey olmayacak.
Ya böyle yapacağını gelip istediği zaman kızını görmek çok mu zor?
Zor! Nesini anlamıyorsun Sefirin kızı? Senin varlığın bile bana zor. Ağır. Çok ağır lan. Çok ağır.
Kusura bakma. Kızımı alıp gideceğim. Bir daha beni görmezsin.
Torunumu almaya kalkarsan anasının intihara kalkıştığını söylerim.
Ana!
Niye ana? Bu kadın evimizden defolup gidecek. Yalnız
Peki, siz kazandınız. Ama izin verin kızımla konuşayım.
izin mizin yok sene.
Sancar, Melek onu almamı bekliyor. Eğer Melek'e bir açıklama yapmazsam senin izin vermediğini anlayacak. Tekrar kilitlenecek. Ben yine sana ağır gelen varlığımla karşına geleceğim.
Gir.
Anne gidiyor muyuz?
Zehra, bize müsaade eder misin? Melek'le yalnız konuşmak istiyorum.
Tabii. Çıkayım ben.
Neden gitmiyoruz? İzin vermedi mi?
Gel bakalım. Hayır anneciğim, izin vermedi.
Ne yapacağız şimdi?
Bir düşünelim. Ne yapsak acaba? Ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak? Hazırlan, kaçıyoruz.
Ne?
Şimdi beni iyi dinle, tamam mı? Ben dünden beri bu planı yapıyorum. Ben şimdi gideceğim. Gün doğmadan sabaha karşı buraya geleceğim. Sen evden çıkabilecek misin anneciğim?
Çıkarım.
Tamam. Planımızdan hiç kimseye bahsetmeyeceksin, tamam mı?
Tamam.
Anlaştık.
Anlaştık.
Melek.
Baba, biraz konuşalım mı?
Annem senin neyini sevmiş ki?
Yeni hayatının ikinci günü. Kızınla kendine yeni bir hayat kur. Sana inanmayan herkesten uzakta.
Duydum ki Melek Hanım yemeğe gelmiyormuş. Ben de o zaman yemek ona gelsin dedim. Ne sevdiğini bilmiyorum ama bir çocuğun sevebileceği her şeyi koy dedim Gülsü'ye. Aa, babalara küsülmez bilmiyor mu bizim kız?
Bilmiyorum. Hiç babam olmadı benim.
Benim de hiç kızım olmadı ki. Bak daha ne yemek sevdiğini bile bilmiyorum. Ama ben çabalıyorum değil mi? Sen de biraz çabalasan.
Annemin yanında olsaydım yemeğimi yemiş olurdum. Ama şimdi yemiyorum yemek.
Tamam canım yeme. Yeme. Yeme ama tepsi burada dursun tamam mı?
Yemem diyenden korkacaksın. Ya.
Abi. Meleğe bakacaktım ben.
Bak bak, ben de tepsiyi bırakacağım.
Tamam. Halacığım. Girebilir miyim? Melek. Bu benim eski telefonum. İçine Gediz abinin numarasını kaydettim. Annenle konuşabilirsin. Telefon sende kalacak ama çok iyi saklaman lazım. Tamam mı halacığım?
Bu bizim minik sırrımız olsun mu? Mesela şimdi arayabilirsin anneni. Herkes aşağıda yemek yiyor, seni kimse duymaz. En iyisi ben çıkayım da sen rahat rahat konuş annenle, ha? Neyse. İyi geceler sana o zaman.
Çok acıyor mu?
Ne halam?
Ayağım çok acıyor mu?
Hiç acımıyor. Geçeli çok oldu.
İyi.
İyi.
Efendim?
Gediz.
Evet.
Ben Melek.
Melek, iyi misin?
İyiyim. Annemle konuşabilir miyim?
Tabii tabii, ben de şimdi onun yanına gelmiştim. Melek.
Annem.
Anneciğim sen telefonu nereden buldun?
Zehra verdi.
Peki bizim kaçacağımızdan haberi var mı?
Yok, yok, kimsenin kaçacağımızdan haberi yok.
Anneciğim sen iyi misin?
İyiyim, çok heyecanlıyım.
Ben de çok heyecanlıyım yeni hayatımız için.
Anne, ben bu evde biraz yemek koydum. Kaçarken eğer yemek bulamazsak aç kalmayalım.
Aferin benim güzel kızıma. Çok iyi düşünmüşsün. Tabii aç kalmayalım, doğru.
Gerçi çok acıkmıştım. Ekmeğin bir tanesini yedim. Bir de elmanın birazını yedim.
Oh! Afiyet olsun benim güzelliğime, şifa olsun. Meleğim, hadi kızım kapatalım yakalanmadan, tamam mı?
Uyumamak için kendimi cimcikleyeceğim, duracağım. Az kaldı kavuşmamıza.
Yeni hayatının ikinci günü. Kızınla kendine yeni bir hayat kur. Sana inanmayan herkesten uzakta. Amerika kadar uzakta.
Sancar bana kızımı verseydi burada kalırdık.
Niye babanın yanına dönmüyorsun diye yarın soracağım. Şimdi arabana biniyorsun, bize geliyorsun. Kaçma işinden de vazgeçiyorsun. Yoksa her şeyi Sancar'a anlatırım.
Oo! Akşam yatmaz sabah kalkmaz cinstensin ha. Sen uyurken ben de burada durayım mı?
Hayır.
Meleğim babam bak.
Karının yanına git.
Tamam. Tamam. Ama sen de uyu, tamam mı?
Oğlum.
Nare. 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 Nare bir saniye lütfen. Nare.
Ne oldu babam, bir şey mi istedin?
Hayır, senden hiçbir şey istemiyorum.